Hayatınız boyunca binlerce karar verdiniz. Bazıları önemsizdi. Ne giyeceğinize, ne yiyeceğinize ya da hangi yoldan gideceğinize dair küçük kararlar. Ama bazıları tüm geleceğinizi şekillendirdi. Ve ilginçtir, bu büyük değişimlerin çoğu yalnızca birkaç saniyede başladı. Sabah alarmı çaldığında gözlerinizi açıp bir saniyeliğine düşündünüz. Kalksam mı, biraz daha uyusam mı? Ve o karar belki de o gün hayatınızda karşılaşacağınız bir fırsatı ya da bir insanı belirledi. Belki bir işi, belki bir aşk, belki de bir kırılmayı kaçırdınız. Ama fark etmediniz. Çünkü saniyeler genellikle sessiz geçer. Ama etkileri bazen bir ömür sürer. Bir mesaj göndermeye karar verdiniz mi? Hiç ama son anda vazgeçtiniz mi o mesajdan? Belki de o mesaj bir barışı getirecekti. Belki de bir hayatı kurtaracaktı. Ama siz o mesajı yazdınız, düşündünüz ve sonra sil butonuna bastınız. İşte tam o sırada, o an, o saniyede hayatınız başka bir yöne dönmüştü. İnsanlar büyük değişimler isterler. Yeni bir hayat, yeni bir başlangıç. Ama sanırlar ki bu değişim dev adımlarla olur. Oysa her büyük değişim küçük bir farkındalıkla başlar. Göz açıp kaçıncı, kapayıncaya kadar sadece bir saniyelik bir seçimle. Tarih bu anlarla doludur. Kazanılan savaşlar, kurulan imparatorluklar, yapılan keşifler bir anda gelen ilhamla başlar. Bir evet ya da bir hayır ile, bir sözle, bir sessizlikle. Ve şimdi buradasınız. Bu videoyu izliyorsunuz. Belki rastgele denk geldiniz, belki aradınız ama fark etmeden bir karar verdiniz. Bu video izlemeye değer. İşte bu karar da hayatınızı değiştiren o saniyelik farkındalığın ta kendisi olabilir. Sizi tutan ne varsa, korkular, ertelemeler, bahaneler, hepsi aslında saniyelik bir cesaretle yok olabilir. Bir adım atsanız belki dünya değişmeyecek ama sizin dünyanız değişecek. Yapamam dediğiniz şeyi belki yapabilirim diye düşünmek. Yarın başlarım dediğiniz şeyi bugün başlıyorum demek. Hepsi yalnızca bir düşünce değişimi. Bir cümle, bir saniye, bir karar. Bakın, zaman nasıl hızlı geçiyor. Ama asıl mesele zamanın ne kadar hızlı geçtiği değil. Asıl mesele o zamanı ne kadar fark ederek yaşadığınız. Gözlerinizi kapatın, düşünün. Hayatınızın yönünü değiştiren bir karar ne zaman verilmişti? Ne kadar sürdü? Cevap basit. Sadece bir saniye. Belki de bu video o saniyedir. Belki de şimdi kalkıp bir mesaj atacaksınız. Belki yıllardır ertelediğiniz o hayale bir adım atacaksınız. Belki de birinin hayatını değiştirecek bir şey söyleyeceksiniz. Ama ne olursa olsun şunu unutmayın. Değişim uzun sürmez. Değişim farkındalıkla başlar. Ve farkındalık saniyeler içinde doğar. Şimdi derin bir nefes alın. Hayatınıza dışarıdan bakın ve kendinize sadece bir soru sorun. Gerçekten yaşamaya ne zaman başlayacağım? Cevabı biliyorsunuz. Tam şimdi. Bu saniye. Çünkü saniyeler içinde hayatınız değişebilir.